Kabaca liposuction ameliyatı çalışacağımız karın, bel, sırt, kol, bacak, vücudumuzdaki yağın olduğu her bölgeye yaptığımız bir ameliyat ve gireceğimiz bölgelere küçük delikler açıp yaklaşık beş altı milimlik kesiler yapıp oradan kanüllerle öncesinde bir miktar sıvıyla şişirip ardından da kanüllerle orada biriken yağları geri çekme ameliyatıdır. Vücuttaki yağ tabakasının kabaca orta kısmını özellikle alırız. Daha üst ve daha aşağıya girdiğimizde alt kısımda zaten iç organ hasarı riski her zaman vardır. Özellikle yukarı çıktığımızda da cilde yakın, fazla yakın liposuction yaptığımızda da bu sefer ciltte dalgalanmalar daha sıklıkla görülür. Onun için en ideal orta alandaki ana yağ tabakasını boşaltmaktır. Tabii ki zamanla çok talep gören bir ameliyat olunca teknolojinin desteğiyle farklı teknikler, yöntemler de gelişti. Farklı tekniklerin, yöntemlerin işte vaser liposuction diye geçen, işte lipomatik, farklı power assisted dediğimiz yöntemler ve bunun türevi bütün ameliyatların temel şeyi yeni teknolojik liposuction'ın temel katkısı daha fazla yağdan daha orantılı bir şekilde almak ve geride kalan dokunun da cildin malum çok boşaldığı vakit daha az sarkmasını önlemek amaçlı liposuction teknikleri geliştirildi. Biz de hastanemizde bu teknikleri hastanın yine hem talebi hem ideal teknik hangisi ise vücudundaki yağlanma oranına göre farklı teknikleri hastanemizde uygulamaktayız.